Odamızın e, bu kısmında kalan bölgeyi aydınlatmak için e, yine bir V-Ray ışık ekleyeceğiz. Önce ön görünüşe geçeceğim bu iş için. F harfine basarak ardından Z'ye basıyorum. F üçe basıyorum. Şimdi Vray Light ekleyeceğim. V-Ray Light'ların içerisinde buraya bu sefer plane, yani düzlem ışığı ekleyeceğim. Düzlem ışığı eklerken V-Ray'da sanki bir dikdörtgen çizer gibi e, oluşturabiliriz. Bu cephede bir tane Vray Light oluşturuyorum. Ön görünüşte ayarladıktan sonra üst görünüşe T harfi ile geçerek plan görünüşten bakıyorum. Ve üst görünüşten alanın içine doğru taşıyorum. Tabi alanın üzerinde etkisini gö- gösterebilmesi için duvarların içinden geçmesi lazım. İç duvarın iç noktasına kadar götürüyorum. Yan görünüşten de bakalım. Yan görünüşten e, bu açı yerine bir miktar döndürerek, yani nesne seçiliyken E tuşuna basarak bunu bir miktar döndürüyorum. Ve bu şekilde ışığın e, bu noktaları da aydınlatmasını sağlayacağız. Biraz daha yukarı taşıyorum. Biraz daha döndürelim. W tuşuna basıyorum. Tekrar taşıyorum. Hatırlarsanız e, V-Ray render işlemlerinde üç noktadan aydınlatmadan bahsetmiştik. Bakın şimdi ana noktalar burası. Burası yardımcı nokta. Buradan da aydınlatma işlemi yapacağız. Bu şekilde daha dengeli bir aydınlatma ortamı sağlamış olacağız. Vray plane e, seçiliyken, V-Ray, V-Ray Light Plane öyle diyelim artık. E, seçiliyken buradaki multilip değerini düşüreceğiz. Multilip değerini e, düşürmezsek buradaki ışıkların yanında bu güçlü kalacaktır. Bunu iki yüz yapıyorum. Şimdilik ışık değerini de arttırmakta fayda var. dört yüz elli yapayım. dört bin beş yüz yapayım pardon. Hatta biraz daha yapalım. Beyaz ışık versin. Gücünü düşürüyoruz. yüz elli yapalım hatta. Sadece şu ön kısmı aydınlatsa bize yeterli olacaktır. Tekrar kameraya geçiyorum. C harfine basarak V-Ray kamera bir.
H harfine basarak listeden seçiyorum. Buradaki shutter speed değerini arkadaşlar düşüreceğiz. dört yapalım bu sefer. Film I S O speed değerini de beş yüz yapalım. Bakalım bu sefer sahnemizin aydınlanma durumu nasıl olacak? Yine bir test render alıyorum. Bakın ön tarafta az önce karanlık olan alan biraz daha aydınlanmaya başladı. Expose değerini biraz arttırıyorum. Şu bölüm karanlıktı az önce. Biraz daha aydınlanmaya başladı. Ancak gece de olsa karşı tarafın tabi binanın cephesinin görüleceği muhakkaktır. Bu nedenle o ayarı da yapmamızda fayda var. Bu bölge biraz daha aydınlık hale gelmeye başladı. Dikkat ederseniz. Genel olarak hani böyle ambiyans şeklinde bir e, ortam aydınlatması var. Yani bunlar biraz daha dekoratif aydınlatma olarak düşünebilirsiniz. Tabi tepedeki ışıkla da ayrıca aydınlatma yapacağız. Evet. Şurada ufak bir e, noktada problem var. Sanki ışığın kaynağını görebiliyoruz buradan gibi. E, bu ayarı e, yapacağız şimdi. Stop diyorum. Resim açık kalsın. Işığı seçtikten sonra listeden Lights seçiyorum ve ışığı seçiyorum. Bunun arkadaşlar aşağıda Options kısmında bulunan parametresinde Invisible ile yapıyorum ve böylece render'da e, görünmemesini sağlıyorum. Öbür türlü render'da e, bileşenleriyle beraber görünüyor. Buradaki değeri bu arada biraz arttıralım. iki yüz elli yapalım. Biraz daha aydınlatsın. Başka bir aydınlatma problemimiz var mı? Ona bakalım. Evet, karşı taraftaki e, cephede bulunan resim üzerinde düzenleme yapacaktık. Onu yapacağız.